Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Shadow Fight 2'de ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tabii ki de LYNX vs Wasp yapıyoruz. Biliyorum birkaç gün video gelmedi. İşte bugün sizin için o birkaç günün hatırına bir video çekeyim dedim. Vallahi ben de video çekmeyi çok özlemişim. Bu modun linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Aga be, kaçırdık. Ananı sen ne yapıyorsun lan, kızsın mısın demiyorum sana, vallahi vururum he. Bomba patlayacak zaten. Bir patladı mı? Tamam. Round 2. Şu an ben seni kız gibi görmüyorum ben. Seni ben şu an erkek gibi görüyorum ama. Sana bir dalmak ananın ya böyle uçacağını tahmin etmiştim ya. Uçma bir daha uçma. O uçuşun var ya insanın canını çok fena götürüyor. Ya ben bu büyüyü hiç sevmiyorum. Vallahi ya hiç sevmiyorum. Hep insanın içinden geçiyor ya. Bu arada şu Shadow Fight 2 o kadar çok seviliyor ki. Sevildikçe ben mutlu oluyorum. Çünkü hem vurmama bile hiç gerek yoktu ama neyse. Bomba patlayacaktı da bu Shadow Fight'ın sevilmesi neden beni çok mutlu ediyor? Çünkü bu oyunu ben çok seviyorum. Galiba anladım arkadaşlar. Şu ultiyi rakibimizin dibinde kullanmayacakmışız. Ve Wasp'ı 3 round yendik. Tamam. Okumak istemedim. Aslında ben bunu tutulmada da yenebilirdim de. Neyse, üşendim. Siz yine bu yazıları böyle durdurur okursunuz. Ben yavaş geçmekten üşeniyorum. Hatta videoyu yavaşlatıp da öyle durdurabilirsiniz. Bakalım burada neler var. İlginç bir tür. Çok sıkıcı. Çok ortalama bir sürü kişi, çok ortalama bir sürü kişiyle tanıştım. Ama bunda ayrımcılıklı bir şeyler var. Sana dikkat edeceğim. İlginç bir tür mü? O kendini bir şey mi sanır? Gölge yağcılık yapıyor. O Wasp'ın... Tamam, ben okuyunca daha da berbat ediyorum.
Hadi hadi hadi. Bu niye böyle ya? Lan Shadow Fight'ı ben Yusuf'tan önce yükledim. Yusuf şimdi videonun birinci korumasında. Belki de daha önde. Buraya bastığım an bir indirme isteyecek. Bastım. 15 megabaytlık bir indirme istiyor. İndir dedim. Hemen bağlantı hatası. Hemen geliyor. Yine kendi kendine videodan attı. Şimdi aynı fiyattan daha çok jeton alabilirsin diyor. Göstere bastığım anda aşağıda oraklar, orak, vay be. Ay kılıçları, gürz, gece sopası. Bunlar var işte, bayağı sevdiğim kılıç türleri. Allah'ım inşallah adam akıllı bir büyü gelmiştir. Çünkü hangi büyü geldiğini bile unuttum. Biliyorum ben bunu, yıldırım. Biliyordum. Aynı şimşeğe benziyordu. Gök gürültüsü mü şimşek. Bu yerden fırlatılmalı büyüleri ben hiç sevmiyorum. Almayacağım onlardan. Sikimde değil, bana ne. Neyse. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Çok sağlam bir like atmayı unutmayın diyorum. Başka Shadow Fight 2 videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.